Binance Smart Chain'deki yeni otomatik piyasa yapıcı CobraSwap. Bu tür kısa kripto para haberleri için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. CobraSwap, piyasada %0,088 ile en düşük döviz kuruna sahip olduğunu ve Binance Akıllı Zincirinde büyük tavsiye bonusu ile en karlı farming seçeneğine sahip ilk otomatik piyasa yapıcı olduğunu iddia ediyor. Otomatik piyasa yapıcılar, AMM'ler, geleneksel bir alıcı ve satıcı piyasası yerine likidite havuzlarını kullanarak kripto para birimlerinin izinsiz ve otomatik olarak alınıp satılmasına izin verir. Kullanıcılar, listelenen bir fiyatı kabul edilebilir bulduklarında, bir işlem gerçekleştirirler ve bu fiyat, varlığın piyasa fiyatı olur. Likidite eklemek için tüm katılımcılar, kendi piyasa fiyatına sahip olan Cobra tokenlerinde bir harvest alırlar. 28 Haziran'da resmi lansmanı yapılacak olan CobraSwap ile ilgili bilgiler. Token adı, Cobra. Token sembolü, Cobra. Sözleşme adresi, ekranda gördüğünüz gibi. Zincir, Binance Akıllı Zincir, BEP20. Transfer ücreti. Yapılan açıklamalara göre Cobra ile her transferde %0,088 transfer ücreti bulunuyor. Bunların %40'ı doğrudan yakılır ve kalan %50'si Cobra Bomb likidite havuzuna eklenir ve kilitlenir. Bu deflasyon mekanizması, dolaşımdaki Cobra token arzının azaltılmasına yardımcı olacaktır. Ayrıca bu miktarın %10'u sigorta fonuna gidiyor. Yönlendirme programı. Kullanıcıların arkadaşlarını farming'e katılmaya davet etmeye teşvik etmek için zincir üzerinde bir tavsiye programı uygulanıyor. Davet edenler, arkadaşlarının kazancının %3'ünü kazanabilirler. Migrator kode devre dışı. Cobra'nın sözleşmesinde migrator kode bulunmuyor. Yapılan açıklamalara göre CobraSwap'ta güven oluşturmak için bu kod kaldırıldı. Ancak bu durumun arasında popüler bir seçim olmadığı ifade ediliyor. Yine de proje kullanıcıları için doğru olanın bu olduğuna inandıklarını dile getiriyor. Kaynak Coin Türk.